Ben çekeyim İmman, sen çek. Bana tek, bana tek mi yapacağım ben?
Ben tek yapmasını bilmiyorum.
Ailenizin kahramanı Gazman.
İmman çekiyor mu?
Ya.
<laughs> Tutukları geçti mi? Tabii şu an.
Oh my god. Devam devam.
Hello.
Devam.
Stop recording.
Devam.
Can I try it?
Dur dur az dur. Ya.
İmman, öldüreceğim seni.
Az dur az dur. Ama bak elime ayağıma bulaşır. Tamam ben yaparım şurayı. İman yerine çıkayım.
I have pijama.
İman yerine çıkayım dur.
Come on.
İman yerine çıkayım.
Ay bir tane.
İman.
İmman.
Kapat yerine çıkayım.
No, it's okay, go ahead.
Dur oraya gidin oraya gidin oraya gidin.
I wanna watch T V man, come on.
Musha, come here. Musha, come here. Yeah. Umosh, come here.
İmman. Ben de demedim sürece bana çekme, tamam mı?
İman hazır mısın?
No, cicim.
İman hazır mısın?
Ya ya gel.
Oh my goodness, my stomach hurt.
Bana
Ailenizin kahramanı Gazman.
Ya ya. Atmıyor ki.
It's okay. It's okay.
Can I try it?
It's okay. Çek çekeyim.
No, sen saydırmaktan sonra ne anlamı yok.
Ben yaptım seni ya bir dakika.
İmman çekme.
Ay kanım.
Tamam ben vereceğim size.
Domatesler evde kaldı. Hello.
Çekeyim hala.
Can I have this one?
İçim acıdı be.
Az dur vereceğim onu.
Oh my god, yapamadın.
Az, az bir şey yapacağım. Niye şey yapıyorsun?
Four times, four times.
Okay, bye de. Ya ne ne ya ne ya?
Tamam. Çekeyim Gel gel.
Record.
Abi benim bak.
Hello. İmman dönme.
İman. Gel İman İman.
Oh shit.
Gel gel. Ay içim.
Okay, okay, gel.
İçim gitti.
Evet. Ailenizin kahramanı Gazman. Ulan bu sefer patlar.
Okay, bye.
Sıçayım içine. Sen rahatma.
Anne lan. Anne.
İmman çekme. No, that's it.
Ay içim acıyor.
Dur var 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 var.
İmman, stop recording.
Var. İman kaçtı duvara çek var. Ne derim?
Bir şey yap, bir şey, bir şey yap, bir şey yap, bir şey, bir şey, bir şey. Bir şey.
Seni şöyle sikeyim.
Okay, bye. Nereye okay bye de.
Okay, bye.
İmman, you still recording? Öldüreceğim seni ha. Kapat, kapat.
Stop!
Kapat.
Yeah, you guys broke it.
Sıçtım bile.